İnegöl Belediyesi, Alanyurt'la İnegöl'ü birbirine bağlayacak yeni bir güzergahı hayata geçiriyor. 2100 metrelik Tunaboyu Caddesi'nin 1250 metresi tamamlandı ve kısa sürede hizmete açılacak. Bölgede zemin oturana kadar kullanılacak sati kaplama çalışmaları yapılıyor. Çalışmaları incelemek üzere Belediye Başkanı Alper Taban da heyetiyle beraber bölgeye gitti.
Alternatif alanlar, alternatif geçiş güzergahları, yollar oluşturmalıyız demiştik. Buralarda aslında gördüğünüz gibi yapılaşmalar daha önden tamamlandı. Buraları önce açtık. Daha sonra malzemeler serdik. Daha sonra da şimdi de birincil yol kaplama çalışmalarını, yani sati kaplama çalışmalarını yapıyoruz. Daha sonraki geçecek yolun zamanla da tam olarak oturmasıyla da diğer daha konforlu dediğimiz o sıcak kaplama çalışmalarını yürütmek istiyoruz. BUSKİ'nin de yapacağı, Büyükşehir'in de yapacağı bir takım çalışmalar olacak. Biz burada 2100 metrelik bir uzunluktaki Tunaboyu Caddesi'ni şu anda kullanıma açmaya çalışıyoruz.